Uygurların Türk tarihindeki önemiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. İlk örgün eğitimi başlatmışlardır. B. Türk üçgeni adı verilen mimari unsuru kullanmışlardır. C. İlk yazılı hukuk kurallarını oluşturmuşlardır. D. Türklerin ilk yazılı eserleri olan Orhun yazıtlarını bırakmışlardır. E. Çav adında bir para birimi kullanmışlardır. Değerli takipçilerim, şıklara şöyle bir göz atalım. İlk örgün eğitim Uygurlar döneminde başlamıştır. Bu doğru bir bilgidir. Türk üçgeni adı verilen mimari unsur Uygurlar döneminde başlatılmıştır. İlk yazılı hukuk kurallarını Uygurlar oluşturmuştur. Yani sözlü olan töreyi yazılı hale getirmişlerdir. E şıkkında çav adında bir para birimi kullanmışlardır. Bu da doğrudur. Bunun akabinde bankacılık sistemi gelişmiştir. Ve D şıkkı. Bu sorunun cevabı D şıkkıdır. Türklerin ilk yazılı eseri olan Orhun yazıtlarını bırakmışlardır. Orhun yazıtları 2. Göktürk Kanlığı döneminde bırakılmıştır. E, bu yazıtların sahibi Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan'a aittir.